Merhaba. Hayvanlarla alakalı tüm paylaşımların, tüm yorumların altına üşenmeden o kadar biliyorsan al evine besle. İnsanları parçalıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. O kadar biliyorsan alır beslersin. Çok seviyorsan şöyle yaparsın. Sen ne biçim Müslümansın gibi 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 yorumlar yapanlar. Her şeyden önce benim Müslümanlığım ya da biz hayvanseverlerin Müslümanlığını bize bırakın. O kurban olduğum Rabbimle, Yaradan'la bizim aramızda. Sizi asla ilgilendiren bir konu değil. Bir tek sorum var sizlere. Bu yorumları yapanlar, bu yorumları yazanlar, bir tek sorum var size. Ama vicdanını, merhametini kapının arkasında bırakmamış. Ne olursa olsun azıcık da olsa vicdan merhamet taşıyan, yüreğinde vicdan merhamet taşıyan sizlere tek bir sorum var. Birisi ya da birileri sizin ya da evladınızın ya da çok sevdiğiniz birinin saçını olanca kuvvetiyle çekiyor. Canınızı çok kötü yakıyor. Ya da ellerinizi ayaklarınızı kesiyor. Ellerinizi ayaklarınızı bağlayıp sizi akla hayale gelmeyecek, şeytanı bile korkutacak işkenceler yapıyor. Susuzluktan yanmışsınız. Birileri bir kap su koymuş, suyunuzu döküyor. Vurup kırıyor bardağı. Ya da bir lokma yemek için birilerinin peşine düşüyorsunuz. Aklınıza hayalinize gelmeyecek şeylerle karşılaşıyorsunuz. Çığlık atıyorsunuz, bağırıyorsunuz, yardım istiyorsunuz ama kimse duymuyor. Herkes kafasını çevirmiş gidiyor. Tek başınızasınız, çaresizsiniz, muhtaçsınız. Ne yaparsınız? Oh ne güzel, canımı daha çok mu yak dersiniz? Ya da evladımın canı daha çok yansın diye seyreder misiniz? Yoksa gücünüz yettiğince kendinizi korumaya, savunmaya mı çalışırsınız? Bekliyorum yorumlarınızı.